Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta Brawloween Rosa'yı şöyle göstereyim. Sadece iki maç kaybederek aldık arkadaşlar. Eğer böyle çok güzel videolar için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yanımda tamamen bu turnuvayı Barış ve Deniz'le oynadık. Onlara çok güveniyordum. Zaten onlar neredeyse beni taşıdı. Onların hepsine çok çok teşekkür ediyorum videodan da. Karşınızda Brawloween Rosa. Çok mutluyum gerçekten. Özel pinleri de geldi. Şöyle girdim de yazayım videoya. Karşınızda Brawloween Rosa. Umarım isteyen herkes turnuvayı kazanıp alabilir. Umarım alırsınız. Veya elmasınız varsa alırsınız. Gerçekten güzel bir kostüm. Karşınızda Brawloween Rosa, pek de bir şey demek istemiyorum. Ben bir deneyeceğim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir maç deneyelim değil mi? O kadar aldık. Karşınızda Brawloween. Ah, neyse pinlerini kuşamadım ama neyse sıkıntı yok. Karşınızda Brawloween Rosa. Gerçekten çok zor maçlar arkadaşlar. Oyunun sesi size bu maç çok gelecek. Kusuruma bakmayın. Karşınızda Brawloween Rosa gördüğünüz üzere gerçekten çok güzel bir kostüm. Özel efektleri de var bu kostümün. Şöyle mic kestim. Evet, 8 yükümüz oldu. Karşınızda Brawloween Rosa gerçekten çok güzel bir skin. Özel efektleri var, kaplaması var. Rosa'nın ilk kostümü, manevi değeri de var. Gerçekten hoşuma giden bir kostüm. Tek kelimeyle muhteşem diyebilirim. Böyle ben seni bir keseyim kanka. Heh, tamam. Bu video, şu maçta size oyunun sesi çok gelebilir. Oyunun her şeyini kapatacağım birazdan. Gerçekten çok harika bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Oyun içi de çok güzel. Hele ki böyle yumruk falan atıyor ve manevi değer olarak da Rosa'nın ilk kostümü olduğu için çok hoşuma gitti. Arkadaşlar turnuva gerçekten çok zor. Bir maçta 25K'lık adamlar gelmiş, o olmuş, bu olmuş. Baya zor maçlardan geçiyor bunlar. Yani bu kadar emek için bir like çok görmeyin ya. Ya bir like'la bir abone olmayı çok görmeyin lütfen. Yani emeğimizin karşılığını almak yetiyor yani, öyle söyleyeyim. Bir like bir de abone, daha da bir şey istemiyorum yani. Sadece verdiğim emekler için.
Şöyle. Sen çok mu yaşadın? Lan. Tamam, şöyle aldık arkadaşlar. Dün, dün, bum bum. Rosa. Reis'e gerçekten çok güzel bir kostüm geldi ya. Şunu kapatayım, tamamdır. Şuradan gelelim. Nerede Rosa? Şurada. Pin diyelim. Bunu ikinci bölgeye mi alalım? Yo yo tamam, bu kalsın. Ya da şu gelsin. Sonra buraya şu gelsin. Buraya da bu gelsin. Tamam. Böyle güzel oldu. Şuraya da şu gelsin. Neredeydi? Bir tane onaylamam vardı. Heh, böyle güzel. Rosa'mızın ilk kostümü. Gerçekten çok mutluyum. Uzun bir turnuva karşılığında aldık. 14 maç yaptık toplamda. 12 galibiyet, 2 mağlubiyet alarak aldık. Zor bir turnuva. Yanınızda gerçekten sağlam, oyununa çok güvendiğiniz arkadaşlarınız varsa girin. Yoksa girerseniz kendinizi de üzersiniz. Çünkü turnuva zor. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle kolay bir turnuva değil. Ben size konuşurken yine kaybedeceğim ama. Ah tamam. Şöyle ben bir alayım bunları. Şöyle alayım seni. Gel kanka. Ultim de var, öldüremezsin, tamam. Çık ya bir. Ya bir çık ya. Şurada adam var. Çok güzel bir kostüm. Ya gerçekten ben çok beğendim. Brawloween Rosa. Uuu. Rosa'mızın da ilk kostümü. Gel tim olak seninle. Tim olak bak, vurma. Bende Brawloween Rosa var. Vurma lan. Adamın aklını alırım he. At o ultiyi sen bana. Tamam, geri zekalısın. Koyuyordu size lan. Burada Brawloween Rosa var lan. Hepinizi doğrarım he. Tara gel kanka. Ultim de var, gel beni öldür hadi. Oyun içi çok hoş durmuyor mu? Ve özel efektleri de olması hoşuma gitti. 710. Oo, Tara iyi vuruyor. 2000 3000'lere kadar vurabilir o. Şöyle gel lan. Gel la gel. Sen bir öl kanka ya. Yarım saattir ne yapıyorsun ya? O Ems. Ems severim seni öldürmeyi ama öldürmeyeceğim. Aa, sen normal Rosa mısın? Ben Brawloween Rosa'yım ama. Hayır. Üçüncü olduk. Neyse tamam. Güzel. Şöyle 550 kupa üstüne çıkmış o da. Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Brawler Rosa bu şekilde. Savaş günlüğümüzü gösterelim. Niye böyle? Ha, o maçları göstermiyor arkadaşlar. Size şu şekilde göstereyim. Mücadele tamamlandı. Ödül avı. Hepsi tamam. Bunların hepsi tamam. Gördüğünüz üzere toplam 12 galibiyeti almayı başardık. Eğer bu tür videoların böyle nasıl söyleyeyim. O Cadılar Bayramı kostümüymüş. Tamam, çok güzel. Eğer bu tür güzel gameplay'lerin yeni kostümleri hemen aldığımız videoların devamı için video like atıp ve emeğimiz için de lütfen akşama kadar uğraştığınız bu emek için de video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aa, bir dakika, şu kutuları açayım mı sizlerle birlikte? Bir saniye. Tam videoyu bitirecektim, aklıma geldi. Bu. Aa, inşallah karakter çıkar. Bastım. Hiçbir şey beklemiyorum ama yine de bastım. Oldu. Karakter geldi. Karakter geldi. Bastım. Surge çıktı, işte bu. Surge çıktı, işte bu. Surge çıktı, işte bu. Surge çıktı, işte bu. Surge Polita. Hemen böyle bir ses alalım. Ya yok böyle bir şey. Videoda da Surge çıkmaz ama ya. İşte bu ve sonunda Surge. İkinci megayı bastık. Ondan da mı karakter? Oha, ne oluyor? Bastım. Amber çıktı. Amber. Ne oluyor lan? Bir saniye, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bir saniye. Amber mı çıktı şu an bana? İşte bu. Oho. Oo, Hep turu, hep turu, hep turu. Amber, Amber. Dim, dim, dim. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar video like atın, abone olun arkadaşlar. Like atın, abone olun Allah rızası için. Like atın ve abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.